Şarjıma da hiç bakma.
Düşerken falan çekersin ya.
Aa, ne kadar pratik ya.
Ne yapalım?
Berat.
Hava alıyor oğlum, oksijen alıyor bu ya.
Tek başına kur da.
Arkadaşlar sağ ya sabahtan.
Çek onu.
Hadi gidelim.
Düzgün bir şekilde.
Yapacağım ben. Yapacağım. Güzel hava var.
Tellere basmadan.
Ya geçin oğlum, baksana.
Germek önemli değil mi hocam? Gerdirmek.
Tabii düzgün bir şekilde kurulması.
Hocam bugün ne zaman veriyorsun?
İnşallah bugün. Neden Ferhat hocam? Güvenlik açısından mı?
Evet, yani hata yaptıysa kendi hatasını kendinin görmesi için.
He.
Hüseyin, arabayı biraz çeksene ileri sana zahmet.
Bahadır, arabayı biraz ileri al Bahadır.
Bunu koyuyorum.
Yalçın ben kanası
Beni fazla çekme. Bu ayı kim derler?
Dünyanın ta Çin'den seyredecekler.
Ya seyredecekler de beni fazla çekme.
Ya Çin'dekiler Türkçe bilmez ki konuşsun.
Varsa Çin'de falan tanıdın Bahadır abi.
Allah. Onlar şey mi oluyor? Çubukları mı oluyor? Çubukları mı oluyor?
Bunlar kılçık.
Gerdiriyor. Benim anladığım kadarıyla.
Las hesabı kılçık. Normalde
Evet. İçi boş mu onların Mustafa hocam? Demirlerin.
Duralemium.
Duralemiyor.
İçi boş mu?
Boş.